Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Salı sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette klasik olarak Senden Daha Güzel'in önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Balkan Ninnisi dizisi reytingleri görüldüğü gibi. Dizi iki reytingle totalde beşinci bir yetmiş üç A B, iki sıfır sekiz reyting ise A B C birde elde etmiş. Önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşanmış. Dizi açısından bu oranlara çok fazla devam edeceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten iyi oranlar elde etmiyor. Diziden yakında final haberleri gelir diye düşünüyorum. Senden Daha Güzel dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi üç kırk dokuz reytingle totalde ikinci sırada yer alırken sadece total grubunda reytingini arttırabilmiş. Zaten dizi açısından önemli olan total grubuydu. Onda da dört bandını zorladığı haftalar olmuştu ama ardından düşüşler yaşamıştı. Bu hafta yükseliş yapsa da çok da kötü olmasa da çok da iyi oranlar değil. Ayrıca dün yayınlanan Aşk-ı Memnu'nun tekrar bölümü iki on iki reytingle ise A B grubunda iki diziyi de geçti. Bu da diziler açısından düşündürücü bir durum. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef artık yine tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. Sadece pazartesi ve perşembe günleri, perşembe günleri tüm gruplarda ikinciydi önceki hafta. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Yani klasik reytinglerini elde ettiğini söyleyebiliriz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.